Merhabalar arkadaşlar, ben Sema Yerdelen. Ee, ben de sizinle bir video paylaşayım istedim ve bundan sonraki süreçlerde de e, video paylaşacağım sizinle. Ee, Ocak ayından sonra da da stüdyoda e, yayın yaparak sizlerin karşısında olacağım ve konuk alacağım. E, işimizle alakalı, sağlıkla alakalı ve varlıkla alakalı e, konuklarım olacak ve onlara sorularımla e, sizlere nasıl ışık olabiliriz diye yardımcı olmaya çalışacağım. E, bir pencere, bir vizyon açmaya çalışacağım. E, bugün sizlerle bir hikaye paylaşmak istedim sizlere. E, ben çok severim hikaye okumayı, başarı hikayeleri, hiç tanımadığım insanların başarı hikayelerini e, ve bazı e, farklı hikayeler vardır. Mesela Kartal'ın hikayesi gibi. Bazen böyle hani enerjimiz düşer ya da düştüğü zaman benim olur mesela. E, o hikayelerde e, herkes bir kere yaparak başarmamış. Herkes hemen hamle yapma, yapıp da e, servet sahibi ya da varlık sahibi e, olmamış. E, çok mücadele etmişler. Gerçekten hikayeleri dinleyin. Ama ben size bugün bir iş adamın ya da iş kadınının hikayesinden bahsetmeyeceğim. Bir kartalın hikayesinden bahsedeceğim. E, hızlı bir şekilde başlıyorum hemen. E, dört tane e, bir tane dört tane tavuk e, böyle yolda gidiyor. Kocaman bir tane yumurta görüyor ve e, bakıyorlar böyle kocaman bir yumurta. Ya bu tavuk yumurtası değil. Ne olabilir, ne olabilir düşünüyorlar. Sonra diyorlar ki tamam diyorlar. Demek ki büyük tavuğun büyük yumurtası diyorlar. Karar veriyorlar. Alıyorlar, o dört tavuk götürüyor. Sonra dört tavuk buna bir kuluçkaya yatması gerekiyor. Bir tane anne tayin ediyorlar ve üzerine yatıyor. Zaman geliyor, kabuk kırılıyor ve içerisinden kara mara bir tavuk çıkıyor onların tabirince. Bakıyorlar, diyorlar ki Allah Allah, demek ki büyük tavuğun büyük yumurtasından da böyle bir civciv çıkıyor diyor. Anne ya bu öğretiyor hayata karşı ne yapması gerekiyor diye. Böyle yolda işte dışarıda yemek yerken hayata karşı eğitim verirken kartal sürüsü geçiyor. Şöyle geçerken bizim o siyah kara kuru civciv şöyle bakıyor. İç çekiyor. Anne bunu fark ediyor ve dönüyor. Sakın deneme diyor. Sen bir tavuksun. Sen uçamazsın. Sakın diyor. Tabii ki anne kötü bir şey söyler mi? Söylemez. Ee, küçük civciv, civcivimiz, siyah civcivimiz anneyi dinliyor. Her kartal sürüsü geçtiğinde arkasından böyle bakıyor. Hayatında bir kere denemiş olsaydı, bir kere kanadını çırpmış olsaydı Uçtuğunu görecekti. Hiç ten-, denemedi. Hiç. Bu beni her zaman heyecanlandırmıştır. Ve bir şeye karar verdiğim zaman, çünkü her insanın içerisinde bir cevher vardır. Ama o cevheri fırsat verdiğin zaman, e, görebilirsin. Fırsat vermezsen bilemezsin. O yüzden de kendinize o fırsatı hep verin. Ve ondan sonrasında da pes etmeyin. Devam edin. Çünkü başarı kolaylıkla gelinmiyor. Ben bunu gözlerimle, e, başarılı insanları izleyerek gördüm. Bedel ödüyorlar. Sadece bedel ödemeye hazırsanız o başarıya, zirveye ulaşmak için biz buradayız. Sizin yanınızda. Teşekkür ederim.